Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugünkü paylaşımımızın konusu tarlamızdaki kabakların çekimi üzerine olacak. Hatırlıyorsunuzdur. Önceki paylaşımlarımda kabakların kulplarından kırılıp bir araya toplama işlemini yapmıştık. Kabakları bir araya topladıktan sonra üzerinden 15 gün geçti. 15 gün içerisinde artık kabaklarımızın içi iyice yumuşadı, geçti. Artık bugün kabaklarımızı kabak çekme makinesinde çektirme işlemi yapacağız. Bu sene yeni dikmiş olduğumuz bağımızdaki çubukların arası boş kalmasın diye biz kabak çekirdeği ekmiştik. Bu da ortalama 3 dönüm civarında bir ekim işlemi oldu. Üzüm çubuklarına denk gelmeyecek şekilde kabaklarımızı sıra sıra dizdik. Kabak çekme makinesinin kolaylığı, bu kabakları elle tek tek makineye atmıyoruz. Makina kendiliğinden yerden toplayaraktan sıra üzerinden gitmekte. Makine üzerinde demir dişler var. Demir dişlere kabaklar takılıyor ve kabakların çekileceği hazneye geçiş işlemi buradan sağlanıyor. Makinenin sağ tarafında hemen bir basamak var. O basamakta da bir kişi durmakta, yerden ot falan takılırsa onları da tek tek eliyle alıyor. Hemen makinenin sol tarafında görmüş olduğunuz kısımda da kabakların posaları dışa atımı sağlanmakta. Kabak çekirdekleri kabak çekme makinesinin hazne bölümü var. Orada birikiyor. Ortalama 500 kilo civarında kabak çekirdeğini haznesinde tutabilmekte.
Sabah erken saatlerde çekim işlemini yapıyoruz biz şu an. Arka tarafımızda da havada görüyorsunuzdur küçük küçük. Onlar Kapadokya bölgesinin meşhur sıcak hava balonları. Her sabah bizlere görsel bir şölen sunmakta. Yerden kabak çekirdeklerini alırken sıra üzerinde makina tek tük kabak çekirdeklerini almadığı oluyor. Onu da arkadan bir kişi toplayaraktan ya diğer sıraya koyuyor kabakları veya direkt makinenin arkasına atıyor. Kabak çekirdeklerinin fosalarının çıkarılırken makineden özellikle biz yeni dikmiş olduğumuz üzüm çubuklarının sırası üzerine atılmasını istedik. Gördüğünüz gibi üzüm çubuklarının sırası tamamıyla kabak çekirdeklerinin fosalarıyla doldu. Bu da üzüm çubuklarına doğal gübre olacak. Bu işlemden sonra birkaç gün bekleteceğiz biz bu fosaları ve ardından toprakla karıştırma işlemi yapacağız. Böylece kabaklarımızın fosalarını da doğal gübre olaraktan değerlendirmiş oluyoruz. Kabaklarımızın çekim işlemi neredeyse bitti. Artık haznesinde biriken kabaklarımızı çuvallara doldurma işlemine geçeceğiz. Makinenin arkasında yer alan kabak çekirdeklerinin biriktiği hazneden şu an çuvallarımıza kabak çekirdeklerimiz dolmakta. Çuvallar doldukça hemen bir diğer çuvalı getiriyoruz. Diğer çuvallara da dolum işlemi gerçekleşmekte. Kabaklarımızı makinede çektirip çuvallara kabak çekirdeklerimizi doldurttuk. Artık bundan sonraki yapacağımız işlem bu kabak çekirdeklerini kurutmak olacak. Şimdi evimizin bahçesine kabak çekirdeklerini götürüp kabak çekirdeklerini çuvaldan brandanın üzerine boşaltıyoruz. Tabii zemin temiz ise brandaya da gerek yok. Direkt temiz zemin üzerine de kabak çekirdeklerinizi dökebilirsiniz. Şu an kabak çekirdeklerimizin bir kısmını bu brandanın üzerine seriyoruz. Bir kısmını da evimizin bahçesinde yer alan betonun üzerine serme işlemi yapacağız kabak çekirdeklerimizi. Bir kısmını da evimizin bahçesindeki betonun üzerine şu an serdik.
Kurutmadaki önemli nokta kabak çekirdeklerimizi sürekli karıştırma işlemi yapacağız. Yarım saatte bir, bir saatte bir sürekli kabak çekirdeklerimizi karıştıracağız. Ne kadar çok kabak çekirdeklerimizi karıştırırsak o kadar çabuk kabak çekirdeklerimiz kurur. Kabak çekirdeklerini karıştırırken fırça veya şu an elimizde görmüş olduğunuz tırmıkla karıştırma işlemi yapabilirsiniz. Tercihimiz tırmıkla karıştırmak. Tırmıkla kabak çekirdekleri daha iyi karışmakta. Havanın sıcaklığına göre tahminen 2 gün içerisinde biz kabak çekirdeklerimizi kurutacağız. 2 gün boyunca sürekli kabak çekirdeklerimizi belirli aralıklarla karıştırma işlemi yapacağız. Bizim dikip çıkarmış olduğumuz çekirdek Kapadokya bölgesinin meşhur Ürgüp sivrisi cinsi olaraktan bilinen kabak çekirdeği cinsidir. Tarlamızdaki kabak çekirdeklerimizden bu seneki nasibimiz bu kadarmış. Allah bereket versin. Paylaşımımı bitirmeden kısa bir de bilgi vereyim. Bu kurutma işlemini yaparken kesinlikle yağmura değdirtmemeye dikkat etmeliyiz. Yağmur çünkü kabak çekirdeğinin rengini bozar, karartır. Ayrıca kabak çekirdeğimizin satışı mevcuttur. Satın almak isteyenler videonun altındaki yorumlar kısmından veya Instagram hesabımız üzerinden bizimle iletişime geçebilir. Böylelikle bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.